Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda size daha önce göndermiş olduğum fiilimsi testimizin sorularını çözelim. Evet. Birinci ve ikinci soruları parçaya göre cevaplamamız istenmişti. Birinci soruda numaralandırılmış cümlelerden hangisinde fiilimsiye yer verilmiştir diye sorulmuş. B seçeneğine baktığımızda bu ışınları gören, bakın burada gören derken an en sıfat fiil ekini aldığını görüyoruz gör fiilinin. Gören kozalardan, nasıl koza? Gören koza, an en sıfat fiil ekini aldığı için cevabımız 2 numaralı cümle, yani B seçeneği olacak. İkinci soruda aşağıdakilerden hangisinde metindeki fiilimsinin özdeşi vardır diye sorulmuş. Yani biz neyi bulmamız gerekiyor arkadaşlar? Metindeki fiilimsi sıfat fiili olduğu için sıfat fiili bulmamız lazım seçeneklerde. D seçeneğine baktığımızda beni tanıyan herkes yalan söylemeyeceğimi bilir. Bakın şurada an sıfat fiili, sıfat fiili ekini aldığını görüyoruz sözcüğün. Dolayısıyla tanıyan sözcüğü bu cümlede sıfat fiildir. Yine bakın bir ismi etkiliyor herkes. Tanıyan herkes. Dolayısıyla tanıyan bu cümlede sıfat fiildir. Cevabımız D seçeneği olacak. Üçüncü soruya baktığımızda aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük sıfat fiildir diye sorulmuş. Evet. Yine arkadaşlar bakın C seçeneğinde sıfat fiil eklerini şöyle bir hatırlayalım yine isterseniz. Anası mezar dikecekmiş şeklinde kodladığımız eklerdi. Yer isim, bakın bir ismi niteliyor. Nasıl yer? Gideceğimiz yer. Peki sıfat fiil eki hangisi? Acak, ecek sıfat fiil ekini almıştır <clears throat> sözcük. Nasıl yer? Gideceğimiz yer. Bakın yine bir ismi etkiliyor, niteliyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak üçüncü soruda. Evet. Geçtik dördüncü soruya.
Dördüncü soruda da aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük sıfat fiil değildir diye sorulmuş. Bakın B'de dık dik nasıl insanlar tanıdık. Öğrenci yine bakın ismi niteliyor. Gelen öğrenci an en sıfat fiil eki. Şarkılar nasıl şarkılar unutulmuş şarkılar bakın. Hepsinde ismi niteliyor ve sıfat fiil ekini aldığını görüyoruz sözcüklerin. Dolayısıyla B, C ve D seçeneklerindeki sözcükler, altı çizili sözcükler sıfat fiilken A seçeneğinde olmasıyla derken bakın burada mame isim fiil ekiydi. Dolayısıyla sıfat fiil olmayan sorulduğu için bize soruda cevabımız A seçeneği olacak. Beşinci soruda cümlesindeki altı çizgili fiilimsinin özdeşi aşağıdakilerden hangisinde vardır diye sorulmuş. Çocukların kartopu oynayışlarını izlemek beni çok mutlu etti. Burada arkadaşlar altı çizili sözcük çıkmamış soruda. Altı çizili sözcük oynayışlarını olacak. Evet, bize altı çizili fiilimsiyle özdeş olanı soruyor. Kızarmış tavuk bu sıfat fiildir. Olmaz. Çünkü biz cümlede ki fiilimsi, altı çizili fiilimsi isim fiildir. Iş, iş ekini aldığı için nedir arkadaşlar? İsim fiildir. Bakın şurada ış, iş ne ekidir? İsim fiil ekidir. Kızarmış tavuk derken bu sıfat fiildir. Olmaz. Mış miş sıfat fiil ekini almış ve ismini nitelemiş. İstediği şey bakın burada dık dik sıfat fiil eki var yine. Bu da bir sıfat fiildir. Bu da olmaz. Tökezleyerek arak erek zarf fiil ekidir. Nasıl ilerliyordu? Tökezleyerek. Bakın zarf fiillerde ne yapıyordu? Cümlede zarf görevinde kullanıyordu. Fiillerin etkiliyordu, niteliyordu. Bakın burada da zarf fiil görevinde kullanılmıştır. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? B seçeneği dönüş derken bakın burada ış iş isim fiil ekini aldığı için doğru cevap B seçeneği olacak. Altıncı soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil kullanılmamıştır diye sorulmuş bu sefer. Evet, yaşarken ken zarf fiil ekidir arkadaşlar.
C'de ıp ip zarf fiil ekidir. Oturup. D'de alı eli zarf fiil ekidir. Bakın fakat B seçeneğinde ış iş nedir arkadaşlar? İsim fiil eki. İsim fiil ekleri nelerdi? Mak, mek, ma, me ve ış iş. Zarf fiil olmayan sorulduğu için cevabımız B seçeneği olacak. Yedinci soruda aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi isim fiildir diye sorulmuş. Yine arkadaşlar bakın B seçeneğinde mak, mek isim fiil eki olduğu için doğru cevap B seçeneği olacak. Sekizinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir fiilimsi vardır diye sorulmuş. A'da ıp ip deyip bu nedir? Zarf fiildir. Sert konuşmaya başladı aynalar derken bakın burada mame isim fiil ekidir. Okumaktı derken mak mek isim fiil ekidir. Yine anmak derken mak mek isim fiil ekidir. Farklı olan hangisi oldu? A seçeneği zarf fiil olduğu için deyip doğru cevap A seçeneği olacak. Geçiyorum 9. soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde acak ecek eki diğerlerinden farklı işlevdedir diye sorulmuş. Bu kitaplar okunacak. Bakın burada bu kitaplar okunacak en kısa zamanda. Burada acak ecek gelecek zaman eki acak ecek. B'de gidecek yer. Bakın burada bir isim niteliyor. Nasıl yer? Gidecek yer. Burada sıfat fiil. B'de sıfat fiil. C'de okunacak kitaplar. Bakın yine nasıl kitaplar? Okunacak kitaplar sıfat fiil. Yemek yenecek gibi değildi. Yenecek yemek. Yani burada yine sıfat fiil görevinde kullanılmış. Doğru cevap A seçeneği olacak. Çünkü burada kip eki olarak kullanıldığı için fiilimsi değildir A seçeneğinde. Diğerlerinde sıfat fiil. 10. soruda aşağıdaki cümle hangisinde tüm eylemsi türlerine örnek vardır diye sorulmuş. Evet. Aramızda geçenleri, bakın burada adlaşmış sıfat fiili var. Aramızda geçen konuyu mesela diyelim ki isim sıfat fiille kaynaşmışsa ne diyorduk biz ona? Adlaşmış sıfat fiil diyorduk. Evet. Unutup yine burada ıp, ip, zarf fiil eki var. Etmeye koyulduk derken etmeye, et fiiline gelen bakın buradaki mame eki isim fiildir. 3 tane fiilimsi türüne örnek vardır. C seçeneği doğru cevap olacak.
Geçenleri derken sıfat fiil, unutup zarf fiil, etmeye isim fiil. 11. soruya geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde alt çizili sözcük fiilimsi değildir diye sorulmuş. Okuyacak güzel bir kitap arıyorum. Okuyacak kitap. Bakın burada tabu ismi kitap ismini niteliyor. Sıfat fiil. Sıkılmaya derken mame isim fiil. 2. Sıkılmaya isim fiildir. Sevdiğim faaliyet. Bakın burada da dık dik sıfat fiil eki olduğu için altı çizili sözcük sevdiğim sıfat fiildir. Doğru cevap arkadaşlar B seçeneği olacak. Fiilimsiler fiil kök ve gövdelerinden türerdi. Sene sözcüğü bakın isimdir ve fiilimsi eki almamıştır. Burada bir fiilimsi yoktur. Cevabımız B seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem ek fiille çekimlenmiş bir fiilimsidir diye sorulmuş. Evet. Yüklem arkadaşlar bakın ek fiille çekimlenmiş bir fiilimsi. Mak, mek isim fiil eki, bakmaktı. Ek fiilin di geçmiş zaman, d hikaye geçmiş zaman eki gelmiş. Dolayısıyla yüklem ek fiille çekimlenmiş bir fiilimsidir. Cevabımız o yüzden D seçeneği olacak. 13. soruda aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük isim fiildir diye sorulmuş. Evet. Cevabımız arkadaşlar burada da B seçeneği sevmek isim fiildir. D seçeneği neden olmuyor? Mame isim fiil ekiyle arkadaşlar ders videomuzda da anlatmıştık. Olumsuzluk eki mameyi karıştırmayalım demiştik. Bakın dereyi görmeden paçayı sıvama sözü ne kadar doğru? Sıva, sıvama. Bakın buradaki mame eki nedir? Olumsuzluk ekidir. O yüzden isim fiil değildir. Bu ekleri birbirine karıştırmamamız konusunda ders videomuzda da uyarıda bulunmuştuk. Canlı derslerde de anlatmıştık. O yüzden arkadaşlar cevabımız B seçeneği olacak. Evet, fiilimsi testimizi bu şekilde çözmüş olduk. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalınız.